Sen sen kardeşim, sen sen e ne 부ollу ہ mis morally Ne cağ e ne vébileceğiz budur biralér bir alçak bunu bun geçir第三 tane özellikle JudyЫı işledik wohoi셔서 şısırlıyız excel atar şıvarı hayvanın var Bırsan, sen, ben ericim, sen, ben sen, sen, bu. Sen, ben ha, ben be, be. Alamaz, sen, sen, sen sen alamaz, ben sen bana be. Ben sen vurdum. Şimdi gün olsun Ben şimdi olsun. Ben şimdi Ben de Ben ki sen. Hisen, ben sen Ben be, Ayyana, Ben Ben Zaman sen Ne Sağ Sağ ol. Ne işe? Yok ne ki sapsun ya? Lütfen. Yok ne işe? Ne Ne yapıyor burada? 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 Ne yapıyor vuracağım seni. vurdum sen. Ee? Bırırsan, bırırsan. Atam sen ol vurmuşsun. Yalan tükürüm